Köyde herkes ne kadar mutlu. Bütün çocukların yüzü gülüyor.
Bir toplumda çocukların yüzü gülüyorsa orada işler yolundadır. Çocuktan al haberi.
Senin çocuğun var mı?
Hayır yok, daha doğmadı. Bizimki doğmamış çocuğa mektup.
Her şeyi onun için yapıyorsun değil mi?
Yalnızca onun için değil, bütün dünya çocukları için. Burada işleri düzeltirsem çocuğum ileride beni görmese de daha iyi bir dünyada yaşar. Fışkiyeyi boşuna yapmadık.
Doğru.
Belki taşöyle sizin de çocuklarınız olur.
Bilmiyorum ki böyle bir dünyayı çocuk.
Aman yapma Allah aşkına, daha bir devirden böyle şeylere girmeyin ya. Siz çocuk yapacaksınız ki ileride bizim şeklimizi de etkilesin. Benim atalarım böyle olsa ben şimdi Jude Law'dım.
Sence ben güzel miyim?
Yani belli bir alımım var. Kabilede bir tek topuklu giyen sensin, uyanık. Ama onu Taşo'ya soracağım. Ben sana karşı nötrüm.
Nöt mü?
Nötr. Fable gibi. Söylemesi de zordur, yapması da. Bir aşk filizlenmeden buradan gidelim, senin bakışın bakış değil ha.
Ya!
Gel!
Arif! Arif, çocuklarla sana bir oyun hazırladık.
Ne, piyes mi, ront?
Çok güzel. Yalnız o müzikli kutun lazım bana.
Müzik kutu. Ha, telefonu. Ha.
Heh, bir. Oyunumuzun adı Savaş ve Barış.
Oğlum o klasiklerden lan, çocuklara ağır olmasın.
Ne oluyor burada? Her şey yasak demedik mi?
Gidin köyümüzden. Ben başkası ben dilimden geldim.
Yalan yalan söylüyorsun.
Al sana, artık bizi rahat bırak.
Ulan beni aynı yapmış ya.
Hey! Mimi al sana ekmek yaptım. Merhaba Mimi, seni çok seviyorum.
Bak bu sana.
Hadi gel maymun kardeş, seninle biraz hava alalım.
Hop hop. Hop yok yok, orası yok. Kestik kestik. Orası yok. O bölüm yok. O bölüm yok. O bölüm yok. O bölüm yok. Yok yanlış. Hadi hava kararacak. Hepimiz köye dönüyoruz. Hava ormanda kalmayalım. Hadi çocuklar. Hop. Maymun bölümünü çıkar.
Ne oluyor ya?
Çıkar maymun. O bölüm yok abi. Maymun bölümünü çıkar lütfen.
Hadi.
Abi. Taşo. Maymun bölümünü çıkar lütfen. O bölüme hiç gerek yok. Diğer bölümleri çok komikti.
Sonuna kadar izlemedin ki.
Abicim. Ne biçim oyun bu?
Taşo. Gaya.
Beni anlatan bir oyun değil abi. Beni anlatan oyun benim köye gelişim, köyü geliştirmem üzerine olmalı. Köyü, yani maymunu anlatan.